Spor Eğitim Komisyonu'na da görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İzmir ili Konak ilçesi 110, 119 ada restorasyonuna ilişkin iş artışı hakkında Kentsel Tasarım Müdürü. Koruma Komisyonu'na havalesini talep ederim.
Sayın Özel, Sayın Yeni havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
466 ada 7 parselde Tarihi Kentler Birliği 1000 günde Kentsel Tasarım Müdürlüğü.
Özel, Sayın Yeniçırak, Sayın Bostancıoğlu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. 5 nolu önergenin Hukuk Komisyonu'nda görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Sayın Bostancıoğlu, Altınoğlu önergenin Hukuk Komisyonu'nda görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir.
2021 mali yılı için bir önceki yıla göre %9,24 artış ile 476 milyon liradan 520 milyon liraya yükselmiş olan bütçemiz ana hatlarıyla şu şekildedir.
Belediyemiz 2021 mali yılı performans programını oylarınıza sunuyorum. Kabul oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin redduyla. Ali Emrah Karamustafaoğlu, Ali Yangır, Sayın Asker Güneş, Sayın Aslı Gündüz, Sayın Barış Özgen.
Kabul.
2021 yılı ayrıntılı harcama programı 3 aylık dönemler itibariyle toplamları üzerinden birinci düzeyini 520 milyon TL olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Halkımızın memnuniyetinin en üst noktaya çıkması için de bütçe olanakları çerçevesinde en iyi hizmeti sunmak için bu bütçeyle yola çıkıyoruz. 2021 mali yılı bütçemiz tekrar hayırlı olsun.